Binada değil Berke ya sen daha.
Burada kahvemizi de alalım dur hacı.
Ben çay alacağım buradan.
Nereye gidiyorsun Berkay?
Sizde gidiyorum işte.
Oğlum arkandaydı Dorse olduğu yer. Niye buraya geldin?
Oğlum adam da işaretlemiyor ki, Allah Allah, sen görüyorsun.
BHV mi diye sordum.
Tamam.
Evet dediniz. Ben de BHV'ye gidiyordum.
Hayır, adamlar dedi ya yakıt alacağız.
Yok yok yok. Biz yakıt şey BP dedik yani yakıt istasyonu olarak yani şaka olarak.
Dur döneceğim şimdi.
Ağzına.
Şey ortadaki yere mi gideceğiz? Lan lan!
Abi sağ
<laughs>
sol
Ya gerizekalı!
<laughs>
sağdan.
Alayım mı lan intikamını? Sürüşte.
Allah'ım yarabbim ya.